Merhaba, Dubai Emlak Radar'a hoş geldiniz. Dubai'deki emlak piyasasına dair en güncel gelişmeleri ve en önemli analizleri sizlerle paylaşıyoruz. Nisan iki bin yirmi beş Dubai gelişmeleri. Dubai'de yepyeni bir dönem başladı. Dubai Tapu Dairesi, gayrimenkul sahipliği blok zincir teknolojisiyle tokenize eden yeni bir sistem başlattı. Artık yatırımcılar gayrimenkulün tamamına değil bir bölümüne sahip olabilecek. Şeffaflık ve likidite artıyor. Yapay zeka atılımı. Dubai Yapay Zeka Haftası'nda Dubai A I Akademi kuruldu. Özellikle gayrimenkul ve finans gibi sektörlerde yapay zekanın daha aktif kullanılması amaçlanıyor. PayPal artık Dubai'de. Dünyaca ünlü ödeme platformu PayPal, Orta Doğu ve Afrika'daki ilk genel merkezini Dubai Internet City'de açtı. Bu, şehrin global teknoloji merkezi olma iddiasını güçlendiriyor. Dubai, kadınlar için dünyanın en güvenli destinasyonu seçildi. iki bin yirmi beş verilerine göre Dubai, yalnız seyahat eden kadınlar için dünyanın en güvenli destinasyonu seçildi. Ayrıca güvenlik, temizlik ve şehrin altyapısı dikkat çekiyor. Yasalar artık yapay zeka ile yazılıyor. Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti yasaların yazılmasında yapay zeka kullanımını resmen başlattı. Verimlilik yüzde yetmiş kadar arttı. Gayrimenkulde rekorlar kırılıyor. Dubai'de sadece bir haftada on sekiz milyar dirhemin üzerinde işlem gerçekleşti. Jumeirah Bay adasındaki bir arsa yüz seksen iki milyon dirheme satılarak Dubai tarihinde yeni bir rekor kırıldı. İmar'dan tarihi kar payı dağıtımı. İmar Properties iki bin yirmi dört yılı için sekiz nokta sekiz milyar dirhem kar payı dağıttı. Bu geçen yılın iki katı anlamına geliyor. Artık yatırımcılık değil kalıcı yaşam tercih ediliyor. Dubai'de gayrimenkul yatırımı yapan yatırımcıların çoğu artık dairelerini kiraya vermek yerine dairelerinde yaşamak istiyorlar. Bu da kalıcı nüfusun arttığını gösteriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni projeler ve güncel gelişmeler için M A B Develop'u takip etmeyi unutmayın.